Merhaba sevgili dostlar. Yine bir video ile karşınızdayız. Yine bir ücretsiz token çekiliş videosu, yani airdrop videosu. Ne yapıyorsunuz? Bir başvuru formu var. O başvuru formunu dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Sosyal medya görevlerini yaptıktan sonra çekilişe katılıyorsunuz. Çekiliş çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Şu oynatma listesinde düzenli şekilde bunları paylaşıyoruz. Bedava sonuçta, bedava çekilişe katılıyorsunuz. Bunları kaçırmamanız önemli duyurulur. Bunların bazıları birkaç saatlik oluyor, bazıları birkaç günlük oluyor. O yüzden kanalımıza abone olup tüm bildirimleri seçeneğini işaretlemeniz lazım ki video yüklenir yüklenmez bunları kaçırmayın sevgili dostlar. Yine belli bir yatırım yaparak ön satışlara katılabildiğiniz projelerin olduğu kısımda ön satışlar ve ido olan kısım sevgili dostlar. Ama şunu da hatırlatalım, videonun başında ve sonunda yer alan uyarılar var biliyorsunuz. Onları da dikkate alın. Yeni projeler her zaman nedir? Yüksek risk içerir. Evet, tüm paylaşımlarımızı YouTube kanalımızın yanında videonun altında bulunan Telegram adresimizde de düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Yine Twitter adresimizde takip ederseniz günlük grafik analizlerini paylaşmaya devam ediyoruz. Şöyle bir Telegram adresimiz var. Sorduğunuz sorulara düzenli bir şekilde cevap vermeye çalışıyoruz. Evet, şimdi gelelim projemize. Proje XMANNA diye bir proje. NFT oyunlarını ve Metaverse'leri birbirine bağlayan bir blok zincir. Polygon üzerine kurulu olan XMANNA, Ethereum, Binance Smart Chain, Avalanche, Solana ve diğer ana ağlar üzerinde köprü kuruyormuş. Manaverse, şöyle o şeyi de açayım, projeyi. Evet. Sürekli olarak yeni oyunları, çıkan oyunları Xmana'ya etrenk edeceklermiş.
Ben size daha önce hatırlatmıştım. Bu Metaverse videosunu anlatırken, o da videonun altında var. Metaverse'ün geleceğiyle ilgili video hazırlamıştım hatırlarsanız. O videoda demiştim ki artık Metaverse sadece işte böyle bir oyun oynamak değil. Bu çıkacak oyunlar arasında ağ köprü kurulacak. O kurulan köprüler arasında da ne olacak demiştim. Buradan kazandığınız bir itemi başka bir yere götürebilecektiniz veya başka bir token'ı başka bir yere transfer edebileceksiniz diye söylemiştim, hatırlar mısınız? İşte o bu proje kısaca bunu yapan bir proje. Bir bakayım başka anlatacağım bir şey var mı? Başka anlatacağım bir şey yok. Tabii o projeyi, tokenları ve projeyi kullandığınız sürece de ne olacak? Size daha çok token kazandıracak. Burada projenin token'ını ve sistemleri kullandıkça yine play to earn, yani oyna kazan mantığıyla yine size ne yapacak? Tokenlar kazandıracak. Özel bağış turu toplanması yapılmış bu projede. Oradan lansmanlar alınmış. Yine bu proje diyor ki ben spor takımlarıyla, büyük spor takımlarıyla ortaklık yapacağım diyor. Yaptığım ortaklıklarla çeşitli hayaller üzerine kurulum yapacağım diyor. Yani bu hayaller üzerine kurulum yapacağım derken şunu yapacakmış. İşte stadyumda maç başlamadan önce herkese VR gözlük dağıtacakmış, örnek veriyorum. O dağıttığı VR gözlüklerle işte bugün, örnek veriyorum, bir oyun oynayacak tüm stadyumdaki arkadaşlar gibi böyle projeler, böyle deli projeleri de var. Bunun bloğunda okudum ben bunun. Yani ilginç bir proje. Onun haricinde diğer yol haritaları burada yer alıyor. Tabi bu ne kadar gerçek olur, ne kadar olmaz bir şey diyemem. Ekipteki arkadaşlar da bunlar. Bunların da üzerlerine tıklayarak ne yapabilirsiniz? Çeşitli bilgileri alabilirsiniz. İletişim formu burada. Yani dediğini yapabilirse bence güzel bir proje olur. Detaylı için white paper'ını şöyle tıklayıp sağ tarafta açıp white paper'ın da detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz projeyi. Yani dediklerini yaparsa güzel. Daha söylenecek bir şey var mı diye bakıyorum. Yani büyük spor takımlarıyla ortaklık yapacak. O ortaklıkta stadyum haklarını alacak. Ivır zıvır. Belki ilerleyen zamanlarda biraz daha mümkün kılınır ama şu anlık biraz zor gibi.
Ama bir hayalle başlaması da benim için güzel bir cevap oldu diye düşünüyorum. Evet. Bedava airdrop'umuz var. 1000 dolar değerinde bedava token dağıtacaklar. Bunun için bir mail adresimize, Instagram, Discord, Twitter zaten biliyorsunuz. Bir de MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. MetaMask cüzdanınız yoksa bu videonun altına linkini bırakıyorum. MetaMask cüzdanı nasıl kurulur? Şöyle benim gibi Chrome'a nasıl eklersiniz? Onların hepsinin detayını yer aldığım videolar hepsi altında var. Videoların altındaki videoları da izlemeyi unutmayın sevgili dostlar. Orada da çok değerli videolar var. Yani inanın şunları araştırması bulması o kadar zor ki. Yani araştırıyoruz, buluyoruz, projeyi okuyoruz. Doğru dürüst çoğunun kaynağı yok. Yani çok sahtekar gördüklerimizi yayınlamıyoruz. Potansiyeli olduklarına inandıklarımızı yayınlıyoruz. Gündüz bir gün içinde 3-4 tane video çekiyoruz. Yani o kadar zor ki yani belki diyebilirsiniz hani hocam ya hep mesela şu whitelistlerde hep aynı formları dolduruyoruz. Evet, form doldurması inanın bu işin en kolay hali. Geri kalan hali en zor hali. O yüzden videoyu şu an beğenirseniz çok makbule geçer. Yani YouTube kanalımızda bile geçen gösterdim. Son bir ayda %214 gibi bir büyüme rakamı elde etmişiz. Zaten bizim eski takipçilerimiz bilir. Bunlar hep sizin destekleriniz oldu. Şöyle yapalım, evet. Destekleriniz için de şimdiden ne yapıyoruz? Teşekkür ediyoruz sevgili dostlarımız. Yine dediğimiz gibi videoların altına nokta da dahi olsa yorum yaparsanız bize faydalı olur. Çünkü böyle bizim gibi detaylı kanalları, bu özellikle ücretsiz whitelistleri anlatan bir kanal bilmiyorum. Türkçe olarak, İngilizce olarak olabilir. Yani bugün de bu kadar 2-3 tane böyle şey paylaşan kanal var mı bilmiyorum. Dediğim gibi gerçekten bu bir emek istiyor. Evet, şimdi paylaşımları yaptık, puanları topladık. Şurada bir link var. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha çok çekiliş hakkı kalırsınız. Şimdi kazananlar nasıl açıklanacak onu söyleyelim öncelikle. Şimdi burada Xmanna'nın resmi Twitter adresi var. Şöyle duyuru şeklinde kazananları ne zaman söyleyeceklermiş? Kazananları 12 gün sonra söyleyeceklermiş. Genelde bir liste veya Excel tablosu halinde yaparlar. Kazanan cüzdan numaraları veya sosyal medya hesapları veya mail adresleri şunlar derler ve altında kazananların nasıl ödüllerini alacaklarını da söylerler. Bu bir.
İkincisi, sizi Telegram'dan veya Twitter'dan özel mesaj atıp kazandığınız şu adrese tıklayın, şuraya cüzdan bağlayın, BNB'lerinizi ödeyin diyenler varsa bunlar %99.9 sahtekardır. Yine sizi demin girdiğimiz Telegram adresleri haricinde başka bir Telegram adresine sanki XMANNA'nın Telegram adresiymiş gibi ekleyenler olursa ve orada yine kazandınız derlerse eğer, onlar da %99.9 sahtekardır. Tamam mı sevgili dostlar? Web sitesini kapattık mı? Şu web sitesinin altındaydı sanırım. Bakın burada gerçek sosyal medya hesapları var. Bunların haricinde bir sosyal medya hesapları yok. Başka bir sosyal medya hesabından size bildirim gelirse bunlara dikkat edin. Yalandan yere tokenlarınızı kaybetmeyin. Uyarılarımızı da yaptık. Yine bir uyarı daha yapalım. Yeni projeler yüksek risk içerir. Videonun başında ve sonunda yer alan uyarılara dikkat alın sevgili dostlar. Ben mesela ücretsiz airdrop anlatıyorum. Adam airdrop'a katılıyor. Ondan sonra tabii sosyal medya hesaplarına girdiği için diğer işte ön satışlardan falan da haber oluyor. Sonra alıyor bu ön satışı. İşte örnek veriyorum. Proje kötü gidiyor. Aldığı token projeden zarar ediyor. Hocam ben işte aldım. Kardeşim ben zaten sana ücretsiz çekilişini anlatmışım. Sen projeyi beğenmişsin, beğenebilirsin. Bunun için sıkıntı yok. Lakin projeyi de araştırman lazım. Yani nereden alacağını, nereden satacağını bilmen lazım. Yani bazı alan arkadaşlar da var. Hocam diyor Allah razı olsun bu projeden haberimiz oldu. 20 kuruş aldım. Şimdi 10 lira oldu diyen de var. Yani kazanırken de kaybederken de yanlışsınız. Biz size sadece böyle bir proje varmış haberiniz olsun diyoruz. Yatırım yapmak yapmamak size ait sevgili dostlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, bize arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.